HP girmem lazım, üzücü. Öldüm ya. Adamın flash'ı da var. Beyler ne siz sorun ne ben konuşayım lütfen. Az önceki ölüm hakkında konuşmak istemiyorum. Oha! <laughs> Çok çok garip ölümler yaşıyorum ya. Klonla vs atıyorsun Asım. Atmıyorum klonla falan vs, biliyoruz klonun olduğunu onun. De adam sürekli klon çıkartıyor ki al klon, bak bu da klon değil de attım. Klon, bu da klon olmayan adamla vs atıyorum. Mucize bir jungle gank'i kurtarabilir anca. Veya bir base kurtarabilir. <gasps> Ya jungle difference oldu ya yine. Allah belasını abi. Onu denemem lazımdı abi. Adam rezalet oynadı ya. Orada beni öldürdü yine. Jungler gelmese okeydik. Bak adam kral iyi yayınlar demiş. Sonra Leşolus ve int yazmış bana. Bu adam mesela banlasam mı? Banlamasam mı? Çok arada kalıyorum kanka. Herif de arada kalmış çünkü. Beni de arada bıraktırıyor. Banlamıyorum. Banlamıyoruz zaten canım. Şaka yapıyorum. Ama üzülüyorum öyle yazınca. Mesela çok tilt olunca banlıyorum öyle şeyleri. Şu an iyiyim zaten. Sıkıntı yok da. Mesela öyle şeyleri kaldıramıyor bünyem benim fazla. Öyle bir şey yazmaya hakkı yok bence chatindeki adamın bana. Direkt banlama hakkına sahibim bence. Ama yazmayın. Ayıp yani. Banlamıyorum ben de ama. O az önce benim jungler'ım gelse adam ölecekti yani. Bana direkt boş geliyor söylenen şeyler o yüzden. Adamın jungler'ı geldi, ben öldüm. Anla ki şanssızlık. Bir dahakine benim jungler'ım gelir.
Bizim jungle mal herhalde ya. Bin tane var mı şey?
Bu oyunu resetleyebilirim ama ya. Şu an şey mentalimiz iyi. Dur tekrar full focus. Bu damage ne oğlum, ne yaptın? GG ya, hiç şansım yok.
Ah fuck. Azir niye bota koşarsın ya? Adam Azir'le roam atıyor ya, şaka gibi. Geliyorum. Dayanabileceğim mi? Biraz bakayım. Atmasın W.
Ultim gelecek bu arada 5 saniye.
Geliyorum. Da. Hop bana kaç.
Oy helal oğlum.
Lan an.
Helal takım. Tipisi var adamın ha. Bir tane vurup kaçıyorum. Onu da vuramadım. Rezalet. <laughs>
Çok korktum. <laughs> Adam beni çarpıyor.
Yok yok.
Base'i bozsam mı bozmasam mı diye çok arada kaldım.
Yok yok, ben baktım. Yetişmeyecek diye hesapladım. 4.9 saniye kala bastı adam. 4 saniyede atıyor. 0.9 saniyede E atıp base'ini bozması çok zor diye düşündüm. Gerçekten bozmaz diye düşündüm ve oynadım ona göre. <laughs> Bota tipim var. Okeysiniz ama. Tipi bakarım bota. Baktım, geliyorum geliyorum.
Kandırdım. Oo, okey okey. It's fine orada. Oynayabiliyor mu onu? Hiçbir şey yok.
Ben topa gidiyorum tekrar.
Flash var mı?
Aa, bilmiyorum. W'su var ama. Oy sen nesin ya? Ama ben bu adamı yakalayamıyorum. Oy oğlum ne?
Flash yok.
Bir Q daha attım adama, adam mahvoldu.
Yok mu ora? Bilmiyorum. Ulti falan yok.
Öl be artık.
Ölme. Victor kesin onu. Victor gibi.
Sıkıntıyı gördünüz mü? Nasıl oynuyor Pyke'ı? Helal lan. Bastı neyi? Helal.
Ha?
Q'su geldi. Q'su ölmedi ölmedi ölmedi.
O da ölmedi.
Sıkıntı fena oynadım bu arada lan bence. Helal olsun kardeşim benim.
Lan biz topu alıyoruz. Ah, plate'ler gitti ya. Biraz daha önce açabilseydi keşke.
Buraya gelecekler.
Ya bu klonlar deli ediyor beni.
Hepsi buraya geliyor bu arada. Size geliyor hepsi.
Ben okeyim. Aha bizimki trollüyor. Belki ölmek istiyor bizimki. Aa. Direkt kaç ya, lose bura. Hiç savaşma, bakma bile.
Çok önemli bir şeydi.
Seninkine bakabiliyorum.
Hayır, adamın karşı takımın işte mesela. Geliyor mu? Oynarız buraya.
Oynarız da.
Ben gittim bu arada. Ben gittim. Ben nereye gittim?
Ben gelmiyorum.
Gelme gelme.
<laughs>
Güzel. Ben adam burada kapı açtı zannettim biliyor musun? İki kere kapı açtı falan.
No, ben kimler gitti anlamadım.
Değişik şeyler.
Klon mu gitti, Wukong mu?
<laughs>
Ben Bard'ı öldürdüm, baktım pek gidesim yok daha fazla. <laughs> Kaldım o yüzden. Tipi bastım, geliyorum.
Nerede?
Bard'a bakacağım. Bakmıyorum kimseye. Direkt kaçıyorum.
Bayağı bakmadım.
Geliyorsunuz mu? Adamlar bakıyor bana biraz. Şimdi bakarız adamlara.
Buraya bakıyorlar gibi.
Geliyorum.
Oynuyor oynuyor. Öyle bir şey var.
Yok.
Bura biraz fazla.
Şu adama falan bakarız bu arada. Ben tek atarım. Bu adam da çok güçlüymüş oğlum. Buraya gelirse öldürürüz. Vurdum stun'ı bu arada. Nasıl vuramıyorum abi?
Ultim iki ultim geliyor bu arada. Biraz
Oğlum ne zaman vurabileceğim bu adamın ki stun'ı anlamadım.
şunu.
Saldırsanıza şunlara ya. Çok sinirlendim. Gelin lan buraya. Yakaladığımı öldürürüm oğlum.
Aha. Anan.
Ha quadra. Ah be. O ne, o ne?
Her saniye bizlere gelmesin ya. Bu adam zayıf ama bir tık ya. Bizim MF'nin E'si kaç?
Blokladım E'sini. Vuru bunu ama.
Var mı? Tamam güzel.
Nice.
Güzel, güzel geliyor.
Oyun ne güzel oldu ya böyle. Drake'i aldık, tam param var. Oy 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 oy.
Aa, CD'leri var 20 şu an. Değilmiş gerçek.
Bak olmuş. Ne yapıyor lan bu deli? Bana bayağı <laughs> kalmış galiba.
<laughs> Dedim aynen işte kafayı yemiş o.
Kapat şunu, kapat şunu.
Ah. Saksı oldu. Kuleyi almak istiyordum da Viktor vurmadı gelip bir süre. At MF ultiyi oraya. IMF atacağın ultiye tüküreyim ama. Abi Holy Phoenix hiç mi izlemedin ya? Ulan bir tane mi Holy Phoenix izlemedin? Rezil herif seni. Base bile atmış olabilir ama. Ha? Öndeki gerçek. Aha. Adam takım arkadaşlarına koş. Dikkat.
Oynarsınız bence öyle. Benim ulti var adam.
Ama ha, adamı benden kaçmasına yardımcı oluyor herkes.
Sağ.
Güzel bu arada, bayağı iyi oldu. Ben fena pozisyondayım. Gelemezler bence rahat rahat öyle. Aldım. Botta bana bakıyor adamlar.
Sana buraya bakar mıyız?
Ultisi yok mu Kong'un? DK almış. İyi var.
Lan oğlum nasıl vurdun ya? Buraya oynar bizimkiler de. Niye korkuyorlar bilmiyorum. Oyun oynayın, oyun oynayın.
Aha.
Oğlum lan basic vur, basic vur.
<laughs>
Vur. Heh, sonunda attı. Aylık bir kardeş helal olsun.
Abi
BP MF.
bana armor lazım bu arada ya. Tipi basarım topa bu arada. Bastım, zayaları yok. Bastım, geliyorum. Wukong'u falan da öldüreceğiz bu arada. Geliyorum.
Ya ananın.
Onun ultisi yok ya. Beni de ultiyle ittiriyor sürekli.
Gel buraya gel. Yo tek attım adama da. Boşladı ultimi ya. Öldürmüş.
Ben topu ittiriyorum.
Ya oyun. Victor'u öldüremezler.
Ha burada. Zaya burada. Beni döver bu.
Okey misin sen? Tam buraya atarız.
Okeyim de yok yani. Wave clear'lar.
Minik.
Oy, adamın canı sıfır bu arada. Fena komboladım.
Şeytanlar
Bunu da alalım ya. Alamıyoruz GG. <laughs> Elveda.
Oynarsınız bence. Oynayın oynayın.
Oynarız bu arada harbiden. Bana gel.
Tamam onu öldüremez. Damage yok, damage yok. Tamam Victor oynuyor. Victor keser hepsini.
Oo.
Ah lan Victor.
Öldürdü onları bu arada.
Ver.
Aa.
Abi hayır. Ne kadar rezaletsin.
Ha, baron gitti ya. Yine mi baron verdik abi? Lütfen sen ölme. Bu bizim adam niye bu kadar güçlü lan? <gasps> Oo. Okay. Gel gel. Korkutacağız adamları. Neşe gelmesinler. Şurada kaçman lazım ama.
Hı hı. Tamam 4-4 inşallah. Güzel güzel. <laughs> Lan hayır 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 Victor hayır Victor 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 Victor. Aha. Victor'u koruyayım Victor'u. Bak onları oyalarsan oyala oyala. Tamam tamam yani. O kayn o adama hiçbir şey yapamaz. Bundan eminim.
Flash W yedim mi o da bir şey yapamaz.
Var adamı sadece.